Merhaba değerli arkadaşlar, JavaScript derslerine devam ediyoruz. Bu derste kapsam nedir, scope nedir onu öğreneceğiz. Hemen kodlamaya başlayalım. 2015 senesinden önce sadece 2 adet kapsam vardı arkadaşlar. 2015'ten sonra, yani ECMAScript'ten sonra bunların arasına block scope, yani blok kapsamında eklenmiş oldu. ECMAScript 6 ile beraber iki anahtar kelime geldi. Bunlar değişken tanımlarken kullandığımız let ve const anahtar kelimeleri. Bu iki anahtar kelime blok kapsamı oluşturuyor. Dediğim gibi ECMAScript 6 standartlarıyla birlikte geldi. Şimdi öncelikle blok kapsamına bir bakalım. Blok kapsamı dediğimiz olay ne oluyor? Şu şekilde küme parantezlerin içine bir blok oluşturup buraya istediğimiz kadar kod yazabiliyoruz. Burası bir blok oluyor. Aynı şekilde başka istediğimiz kadar blok oluşturup istediğimiz kadar blok açabiliriz. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Hatta önce şöyle bir yapalım. Mesela burada konsola deneme yazdıralım. Bakın sıkıntısız bir şekilde çalıştı. Aynı şekilde bu bloğun dışında başka bir şey yapmaya çalıştığım zaman gene aynı şekilde sıkıntısız bir şekilde çalışacaktır. Şimdi burada bu bloğun içinde ben let anahtar kelimesiyle bir değişken oluşturursam, mesela 13 değerine eşitledim. Konsolda artık bu x değerini yazdırmak istiyorum. Bu x değerini bakın dedi ki x ifadesi tanımlanmamıştır. Halbuki biz burada tanımladık. Bu let de blok kapsama girdiği için bloğun içindekine dışarıdan ulaşılamıyor. Fakat ben variable ile tanımlamış olsaydım buna ulaşıp bu değere ulaşabilirdim yani. Şimdi bu blokları şu şekilde de düşünebiliriz. Mesela if'in içerisinde bir blok oluyor. Direkt true'yu döndürelim. Yine şurada let diyelim. Bakın burası da bir şey oluyor. For ya da diğer türlü süslü parantezlerle kullandığımız yerlerde blok scope'a, yani blok kapsamına giriyor. Şimdi bu blok scope'u öğrendiğimize göre hatta const'la da tanımlayalım. Const'la da gene aynı şekilde ulaşabiliriz. Fakat tek şeyle, variable'la buna ulaşabiliyoruz. Bu blok kapsamdan sonra function scope'a bakalım. Yani bu da fonksiyon kapsamı oluyor. Fonksiyon içerisinde kullanılan değişkenler lokal değişken oluyor ve dışarıdan ulaşılamıyor. Mesela fonksiyon deneme adında bir fonksiyon oluşturalım. Buraya şu şekilde ister let ile yazalım, ister variable ile yazalım. Mesela gene x değişkenini oluşturdum. 56'ya eşitledim. Bakın ulaşılamadı. Variable'la Oluştursaydım dahi ulaşamıyorduk. Bir de const'la deneyelim. Bakın, const'la da aynı şekilde ulaşamıyoruz. Çünkü şurası artık fonksiyon kapsamına giriyor. Şimdi bu fonksiyon kapsamında ulaşamıyoruz. Bunun dezavantajları da var, avantajları da var. Avantajı ne oluyor mesela? Ben burada normal programın akışında variable oluşturuyorum, hiç fark etmez. Variable c dedim. Bu variable c'yi ben 40'a eşitledim. Tekrardan aynı program akışında gelip burada variable c'yi tekrardan oluşturdum ve bunu da 50 değerine eşitledim. Şimdi burada değerini değiştirmeden yazdıralım. Bir de değerini değiştirdikten sonra yazdıralım şuraya. Bakın, bir 40 yazdı, bir de 50 yazdım. Yani aynı program akışı içerisinde aynı değişkenleri kullandığımda farklı değerler oluyor. Fakat ben başka bir fonksiyon oluşturduğum zaman, mesela deneme 2 diyelim. Burada artık gene const x, yani aynı değişken isimleriyle değişken oluşturabiliyorum. Bunlar karışmıyor. Çünkü bunlar artık fonksiyon kapsamında. Dışarıya herhangi bir çıkış sağlamıyor. Aslında çıkış sağlıyor. Fakat dışarıdan ulaşılamıyor. Mesela burada 45 diyelim. Bu fonksiyonların içerisinde bunları bir yazdıralım konsola. Console log diyelim x. Burada da console log diyelim x. Şimdi bunları çalıştıralım. Denemeyi bir de deneme 2'yi çalıştıralım. Bakın, aynı isimlerde farklı değişkenler oluşturup ekrana yazdırabildim. Şimdi bu fonksiyon içerisinde let ve const'un aslında pek bir farkı yok. <coughs> Yani let, şöyle diyeyim, variable, let ve const'un pek bir farkı yok. Tek const'un farkı var. Bu sabit olduğu için tanımlandıktan sonra değeri tekrar değişmiyor. Fakat bu variable ve let zaten fonksiyon içerisinde olduğu için herhangi bir farklılık göstermiyor. Şimdi gelelim artık global scope'a, global kapsama. Bu global kapsam block scope ve fonksiyon scope'un tersine globalde, yani normal program akışında tanımladığımız, mesela let x diyelim, 45 diyelim. İstediğim yerde artık kullanıyorum. İstersem kod bloklarının içerisinde kullanabiliyorum şu şekilde. İstersem burada bir fonksiyon yaz diyelim mesela. Bir fonksiyon oluşturup bunun içerisinde de ben kullanabiliyorum. Deneyelim şimdi. Burada zaten direkt yazdık. Burada da sadece şu fonksiyonu çalıştıracağız.
Bakın her iki tarafta da çalıştı. Neden? Çünkü ben bu değişkeni ister let'le, ister const'la, ister variable'la tanımlayayım. Hiçbir şekilde değişmeden istediğim her yerde kullanabileceğim, erişebileceğim arkadaşlar. Şimdi bir de şu ipucunu vermek istiyorum ben sizlere. Variable ile oluşturulan değişkenler window nesnesine ait oluyor. Oradan da göstermek daha iyi olacak. Mesela konsola ben Windows'u yazdırmak istiyorum. Biliyorsunuz Windows bir nesne. Şu tarayıcının komple Windows'u oluşturuyor, pencereyi oluşturuyor. Geldiğimiz zaman bu pencereye ait tüm özellikler burada çalışıyor arkadaşlar. Mesela biz ne yapıyoruz? Document get element by id ile bir tane elemente ulaşıyoruz. Aslında bunun başına bir tane window anahtar kelimesi var. Fakat biz kullanmıyoruz. Kullanabiliriz. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Bakın mesela dokümana geldiğimiz zaman C'den sonra bakın burada. Buradaki özelliklerle istediğimiz elementlere ulaşabiliyoruz. Aynı şekilde mesela alert fonksiyonunu kullanıyoruz. Burada bakın alert'ün burada gözüktüğünü görebilirsiniz. Şimdi ben variable araba şeklinde bir değişken oluşturmak istiyorum. Arabanın değerini de Volvo'ya eşitleyelim. Burada ben console log'a window nokta araba dediğimde buna artık ulaşabiliyorum. Bakın sayfayı yeniledim. Buraya ulaştım. Şimdi window yazdıralım konsola ve araba değişkeninin buraya geldiğini bakın görebilirsiniz. Araba değişkeni window'un bir özelliği oldu artık. Bunu let ile ve const'la yapamıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar. Demeden önce şunu da göstermek istiyorum. Mesela burada bakalım şeylere. Ne var? Mesela şurada close var. Ben Windows içindeki close fonksiyonunu kullanmak istiyorum. Close'u kullandığım zaman zaten buraya yenilediğimde pencere kapanacaktır. Şimdi ne dedi? Windows tabi yanlış yazdık. Bakın pencere kendiliğinden kapandı. Bu Windows nesnesini incelerseniz çok güzel şeyler elde edersiniz. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar.